Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. ERDOĞAN'DAN GAZZE'YE DESTEK HAREKATI ile ilgili cümleler, e, A B D için yenilir yutulur cümleler değil. Özellikle yapılan görüşmede ne F on altı gündemdeydi o kadar, ne de Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki diğer konular o kadar gündemde değildi. Biden ne oldu da Türkiye'yi arama gereği duydu? Çünkü artık bölgede kuvvetini ve müdahalesel gücünü gösterecek ve bunu tabii ki çok etkili bir şekilde koyacak bir Türkiye var. Türkiye, Biden'a söylenen söz şu ve bugün de Erdoğan'ın kullandığı cümle şu. Erdoğan diyor ki, bölgedeki durum böyle devam ederse elimiz kolumuz bağlı kalmayacağız. Bölgedeki durum böyle devam ederse sessiz kalmayacağız. Türkiye burada ne düşünüyor? SİHA ordusu mu veya başka bir güç mü? Yani buradaki kastedilen özellikle o bölgeye yeni silahlar takviyesi mi? Olacaksa nereden olacak? Ama iki cümle özellikle olayın rengini değiştiren cümle. Gazze'deki durumu artık daha fazla izleyemeyiz diyor Biden'ın yüzüne. Beyaz Saray'dan Türkiye hakkında zehir zemberek açıklamalar geliyor. Türkiye'ye karşı olumsuz cümleler kullanıyorlar. Çünkü Biden'a söylenen sözler Biden'ın tansiyonunu çıkarıyor. Çünkü Türkiye bu bölgedeki insani duruma seyirsiz, e, seyirci kalmayacağını gösteriyor. Ve Türkiye aynı anda insansız deniz araçlarının ve kamikazelerinin tatbikat görüntülerini paylaşıyor. İnanılmaz bir sinerji var. Türkiye'nin T B iki SİHA bayraktarları ve insansız kamikazeleri bir anda denizde tatbikat yaparken görülüyor. Bu çok anlamlı olsa gerek. Yani Türkiye'nin burada askeri anlamda kapasitesini göstererek A B D'ye de bir yönden, evet A B D'ye de bir yönden ne yapıyor? Diyor ki benimle şaka yapma, ben bölgede dediğimi yaparım, bunu yapacak güce sahibim. Gerçekten de öyle. Türkiye'nin bunu yapacak gücü var arkadaşlar. Ama hangi enstrümanları kullanacaklar ve neler yapacaklar? Bu tabii ki bir gerçek. Özellikle Gazze'ye müdahale eden güçlerin olduğu bölgeyi mi? Ve bu güçlerin lojistiğini sağlayan güçleri mi? Yani gözünü karartan bir Türkiye, çünkü insani durumun artık hiçbir şekilde böyle bir durumu ertelemeyecek şekilde bir duruma getirdiği görülüyor. Artık beklemenin hiçbir şekilde öneminin kalmadığı ve sabırların taştığı belirtiliyor. Şimdi İsrail ordusunun yaralıları ve vatandaşları Kamal Acvan Hastanesi'nin bahçesine gönderilmiş ve şu bir gerçek ki oralarda evet onunla ilgili birçok sözler var. Askerlerin özellikle ailelerine teslim edilmediği yönünde tabii ki bir savaş propagandası, savaşla ilgili bir dönemde gelişen şeyler. Şimdi bu cümleler olurken Erdoğan'dan bir cümle daha geldi. Elimiz kolumuz bağlı mı duracağız? Artık o durum sabırlarımızı taşırdı. Birkaç güne bir şeyler değişecek diye. Yani birkaç güne ne olacak? Herkesin merak ettiği konu bu. Birkaç güne özellikle Erdoğan ne yapacak? Bazı haber kanallarında Rusların Stinger füzesini Gazze'deki güçlere vereceği yönündeki haberler bunları nasıl ulaştıracaklar sözünü akıllara getirdi. Ama bir şey var ki Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye aynı telden tabii ki konuşmuyorlar. Bir taraftan da Gazze'deki durum başlamadan Pakistan'dan da bazı sözler gelmişti. Resmi anlamda bir açıklama yapılmasa da herkesin gözü kulağı bu gelişmelerde. Gazze hepimiz için önemli ve orada yaşananlar insani dram artık anlatılamayacak boyutta o kadar acı. Ve özellikle bunlar olurken ey Amerika, Suriye'ye ve Irak'a Patriot sistemlerini bu bölgeye F on altılar gider diye mi? Evet, gider diye mi koyuyorsun? Yani burada önemli bir tabii ki enstrüman var. Gözümden kaçmadı. Şimdi biz P K K'yı korumak için A B D'nin Suriye'nin kuzeyine ve Irak'ın kuzeyine Patriot sistemleri yolladığını ve değişik mühtevada hava savunma sistemleri yolladıklarını haber aldık ajanslardan. Ama bu aslında Gazze'deki duruma müdahale edebilecek olan bir Türkiye'nin önünü tıkamak için mi? Bu da benim yorumum aslında arkadaşlar. Yani burada gözü dönmüş bir destek ancak böyle tabii ki görülebilir. Sakın yaklaşma diyor Gazze'ye Biden. Evet, sakın yaklaşma. Biden Erdoğan'a onu söylüyor. Biden, Biden Erdoğan'a sakın Gazze'ye yaklaşmayın. Evet, bu başlık daha doğrusu. E, Patriotlar Patriot sınırımızda. Bu daha anlamlı. Güzel bir başlık buldum arkadaşlar. Şimdi sizinle paylaşacağım. Özellikle Suriye'nin kuzeyine ve Irak'ın kuzeyine yollanan Patriotlar aslında Türkiye'nin Orta Doğu'daki hareket akrasyonunu düşürme amaçlı mı, hareket kabiliyetini düşürme amaçlı mı? Bu da önemli bir dipnot olsa gerek. <clears throat> Bu analizi Türkiye'de şu anda yapılan en net analizdir arkadaşlar. Çünkü burada görüşmede ne F on altı ana maddedir, ne başka bir şey ana maddedir. Bütün konu Gazze'dir ve Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği gibi savaş gitmemektedir. Daha doğrusu oradaki insanlara yapılan zulüm, e, devam etmekte ve askeri başarıdan bahsedilememektedir. Hırçınlaşan, tabii ki saldıran taraf yoğun bir şekilde hava araçlarıyla, yoğun bir bombardımanla sivil alanları vurmaktadır. Bunlar kabul edilemez. Ama şunu söyleyelim sizlere, tekrar söylüyorum. Erdoğan'ın Gazze'ye destekle ilgili çok net ve cümlelerin gerçekten iyi seçilerek söylendiği sözleri şu. Amerika artık ortadaki ateşi söndürmeye çalışmazsa gidip bu ateşi biz mi söndürelim? Mısır'la bir anlaşma olmuş olabilir mi? Ürdün'le bir anlaşma olmuş olabilir mi? Türk askeri Ürdün'den oraya yardım için gitmek için bir adım yapılabilir mi? Özellikle bunu bir gerçekçi görmüyorum. Yani Ürdün, Batı'nın izni olmadan Ürdün kralı tuvalete gitmez. Evet, Ürdün kralı Amerika'nın izni olmadan, İngilizlerin izni olmadan lavaboya gitmez arkadaşlar. Yani burada Suriye ile zaten hasımız. Bir taraftan Mısır. Mısır sürpriz yapar mı? Hiç sanmıyorum. Bugün tabii ki Mısır helikopterler uçurmuş. Niye uçurduğunu tahmin edersiniz sınırda. İnsanlar gelir melir diye gözdağı veriyor belki. Ama şunu söyleyelim sizlere. Evet değerli izleyenlerim. Erdoğan'ın Gazze'ye destek sözleri hatırı sayılır sözlerdir. Lütfen bu yayını beğenelim. Bu yayını beğenelim arkadaşlar. Hemen canlı yayının altında like tuşu var. O tuşa lütfen basalım. Üşenmeyelim. Haydi bekliyorum. Yayının altına bir beğeni atalım. Like tuşuna basalım. kırk yapalım arkadaşlar. Haydi. Şimdi bölgede olan gelişmeler, özellikle esir krizi, e, İsrail'de Netanyahu hükümetini yeni bir anlaşma için zorluyor. İnanılmaz bir baskı altında İsrail hükümeti. Bir taraftan Biden'ın Netanyahu ve kabinesini hedef alan sözleri, daha sonra Sullivan yani sözcüsünü gidip İsrail'e yollaması ve bunun yanında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gösteriler, yoğunlaşan iç kamuoyu baskısı, dünya kamuoyundan gelen tepkiler ve bunun yanında üç tane İsrailli rehinenin İsrail ordusu tarafından vurulması, rehinelerin ailelerinde çok önemli bir tabii ki tahribat oluşturdu. Rehinelerin aileleri toplanarak rehinelerin alınması için müzakerelerin başlamasını, yoksa açlık grevine başladıklarını söylediler. Evet, rehinelerin aileleri açlık grevine başlama kararı aldılar. Netanyahu'nun esir aileleriyle görüşmesi gerçekleşmiyor. Bu konuda hiç de önemli değil onlar için aslında. Türkiye'nin geldiği seviyeyi söylüyoruz. Artık Türkiye Orta Doğu'da çok etkili bir şekilde emperyallerin koruması altında işlenen insan hakları ihlallerine karşı güçlü ve etkili bir duruş sergiliyor. Pardon arkadaşlar. Bu etkili duruş çok önemli bir tabii ki ayrıntı. Niye böyle? Çünkü arkadaşlar Erdoğan burada bu durum, bu zulüm karşısında susamayacağımız durumlarla karşılaşırız. Bunları bir şekilde gerçekleştirmemiz lazım. Yani siz susar ve bu zulüm devam ederse artık seyirci kalamayız deyince A B D bir anda Suriye'nin kuzeyinde ve Irak'ın kuzeyindeki peşmergeye koruma amaçlı neden Patriot yollar? Benim tahminim Türkiye'yi bölgedeki hava etkinliğini kırmak için. Türkiye'nin bölgede havadan yapacağı bir müdahalenin önünü kapatmak için. Türkiye'nin Gazze'deki dramı sona erdirmek için yapacağı hamlelere karşı orayı bir şekilde kapatmak amacıyla hava savunma sistemlerini Suriye'nin kuzeyine ve Irak'ın kuzeyine sevk etti. Türkiye biraz olsun durumu açıkladı. Tabii ki çok can kaybı var. Türkiye'de artık sabrın tükendiğini ve bu durumun artık izlenemeyeceğini, Batı'nın bir şey yapmayacağını anladıklarını ve bu konuda artık harekete geçmelerinin zorunlu olduğunu söyledi. Türkiye'nin bu bölgede, dedim ya demin, askeri anlamda nasıl bir katkısı olur? Özellikle bölgedeki e, Gazze'lilere ek silah ve benzeri tedarik mi sağlar? Özellikle sınır boyunda Gazze'ye karşı hareket eden İsrail güçlerine karşı bir müdahale mi olur? Tabii ki bunları zaman gösterecek. Ama Biden'a biz elimiz kolumuz daha bekleyemeyiz, bu insani dram zirve yaptı şeklindeki yüksek seslenme ve kararlılık cümlesi çok etkili. Basına açıklananlardan çok basına açıklanmayan konuşmalar çok önemli.
Yani burada herkes eteğindeki taşları döktü. Türkiye bu insani dramı artık izleyemeyecek boyuta geldiklerini ve müdahaleden söz edince Türkiye'nin alışılagelmiş açıklamalarının dışında çok da şahin bir politika amacıyla ve sivilleri korumak için net bir pozisyon alabileceğimizi belirttik. İşte bunu söylüyorum. Tedbir alacaklardır. Akdeniz'deki donanmalarıyla, Irak'a ve Suriye'ye yeni yolladıkları hava savunma sistemleriyle Türkiye'yi bu bölgede hava yönünden aslında yakıt ikmali yapan F on altılarının da önünü tıkamak için böyle bir hava savunma şemsiyesi kurmak istedi Amerika Birleşik Devletleri. Türkiye ise insanlığın sesini, dünyanın sesini duyduğunu, son Birleşmiş Milletler kararı gereği ateşkes kararına uymayan tarafa karşı şiddete veya askeri müdahaleye başvurma hakkını dolaylı yönden de iletti. Çünkü sabrın bittiği yerdeyiz diyor Erdoğan. Artık tahammüllerin sınırı aştığı yerdeyiz. Artık bu duruma seyirci kalamayacağımız bir noktadayız diyor. Haklı mı? Haklı tabii ki. Sivil kayıplarının yirmi bini aştığı bir yerde özellikle çocuk kayıplarının ne kadar çok olduğunu söylememiz sır değil aslında. Bundan sonraki süreçte barışın sağlanması ve bir şekilde bölgede sulhun olması, insanların bir nefes alması, evlerinden olanların bu soğuk havada konaklayacakları bir yerlerin olması, sahra hastanelerinde tedavi olabilecek bir merkezlerin kurulması, bölgede bir gücün artık burada yapılan bu insan hakları ihlallerini sona erdirecek bir mekanizma ile hareket etmesi tabii ki en büyük isteğimiz arkadaşlar. Erdoğan'ın sözlerinin tabii ki bölgede nasıl tesir edeceğine bakacağız. Ama bir şey var ki İsrail iç kamuoyu üç tane rehinenin vurulmasından dolayı hükümete çok öfkeli. Bu da bir ateşkes olur mu? İsrail tarafı Gazze tarafına bir rehine ile ilgili bir anlaşma, evet bir görüşme talebinde bulunduğu yönünde haberler de geliyor. Yakın zamanda Mossad Başkanı'nın Katar'a uçtuğunu duyabiliriz. Çünkü artık durum İsrail iç kamuoyunda sürdürülemez bir boyutta. Evet, sürdürülemez bir boyuta geldi. Bunu sürdüremeyeceklerini gördüler ve tabii ki yeni bir anlaşmayla Hamas'ın kapısını çalacaklar. Şimdi Hamas özellikle burada kendisini garantinin altına alacak, bölgedeki mevcudiyet, mevcudiyetini daha da garantileyecek ve nefes aldıracak ve özellikle elindeki kozları tamamen tüketecek bir pozisyon almak istemiyor. Birkaç tane evet birkaç tane esir takasıyla ve bu süreçte artık çok daha uzun ateşkes kararlarının alınmasını isteyen bir portföy izleyecek. Yani bir aylık, bir buçuk aylık bir ateşkes bile olabilir. <coughs> Evet arkadaşlar, boğazım biraz soğuk algınlığı var. Ondan dolayı. Dediğim gibi artık böyle yürüyen bir süreç var. Artık koşturan ve koşturdukça tabii ki değişik e, sonuçlar oluşturan bir süreç var. Yani meskun mahal operasyonunun ne kadar tehlikeli ve tabii ki düzenli ordular için ne kadar riskli olduğu da ortaya çıktı. Değerli izleyenlerim, yepyeni konu ve gündemlerle yine karşınızda olacağız. Bu yayınımda özellikle Türkiye'nin Orta Doğu'daki Gazze olayına askeri anlamda müdahale sinyalini yaktığı bu günlerde, Biden'ın yüzüne bunları söylediği bu günlerde A B D'den hemen sınırımıza Patriot'ların gelmesi bir tabii ki e, şaşırtıcı değil. Bölgeye nüfuz etmemizi engelleme ve Türkiye'nin bölgede bir pozisyon almasını törpüleme amaçlı adımlar ve rahatsızlıkları da yüzlerinden okunuyor. İnşallah olay ateşkese gider, sivil kayıplar durur, biraz olsun insanlık rahatlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Yepyeni konu ve gündemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.